Yani yılın değil, gün, ay olarak çok merak ediyorum. Hiçbir yerde bulamadım. İkincisi de hayatında en çok değer verdiğin kişi ya da...
Ya oğlum.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ya bak sikeceğim amına koyayım. Bir cümlesi bitsin diyorum ya.
Evet ya Kordi.
Ayıp amına koyarım senin ha. Oğlum bir...
O zaman uygulamıyorum.
Ya uygulamıyorum değil bak.
Ayıp oğlum mu yaptın amına koyayım?
ya, <laughs> Çek Elif'i bir daha. Çek hayvan herif.
Oradan şimdi ben varılacak noktayı biliyorum çünkü bak doğum günü gün olarak soruyor, anladın mı? Oradan bir burçtan bir çakacak
Aynen.
Tamam dur bir çek.
Tukan abiye. Bağlama büyüsünü.
Çek ya. <laughs> Bir dakika çek. Bak kardeşim o önemli değil. Bizim hikayemiz şu. Muhabbet uzamasın. Yani o on saniye hissetmiyoruz bile zaten. Sen kurala uygun kal ama muhabbete girerse at. Şimdi tamam.
Şişko iki ayaklı.
Ee, geldik sıralıya. Ee, ne, ne söylemem lazım?
İlk kablo
Sırayla hangi kablo?
İlk kablo beyaz.
Yıldız var mı? Işık var mı?
Yok.
Kes.
Kestim. İkinci kablo kırmızı mavili. Yıldız yok, ışık yok.
Kırmızı mavi, yıldız yok, ışık yok.
on yedi saniye.
Ee, seri numarasının rakamı çift sekiz.
Seri numarasının ilk neyi? Sonra Tamam, üçüncüsü kırmızı beyaz.
Son iki rakamı. Ay,
Kestim. beş saniye.
Beyaz.
Bir şey deniyorum. Yaptım lan. Gö göte bala yaptım. Ne G G'si chat. Hayırdır amına sikeyim. Ha? Hayırdır. Biz tam bir bombayı imha uzmanlarıyız. Arkadaşlar ayıp ediyorsunuz.
Nasıl gerçek?
Kaç saniye kaldı?
iki saniye falan vardı.
Görüşürüz bro. İyi bak kendine.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Boss görüşürüz, kendine iyi
İşte fazla çikolata yiyince gaz yapıyor demek ki.
Umarım bir ağzıyla yapıyordur bunu.
Aynen aynen. Ama sağlamdı.
Yani ağzıyla yapmıyorsa
O boss görüşürüz kendine iyi bak mı dedi.
Hayır görmedim.
Yok bence şu an sıçıyor.
E benim
Bünyeyi bıraktı amına.
Bünyeyi bıraktı amına
yırtıldı dedi sanki.
Neyse.
Utku ucundan çıktı bu arada mı dedin?
Çek, çek.
Güzel soruydu, aferin. Kim geldi? Artreux. Artreux sor sorunu.
Abi beni çektin de ben soru sormayacaktım ki.
Niye? Niye? Ya, oyun mu oynuyordun?
Tükür beni aşağı.
Pardon, pardon.
Tükür beni aşağı. Özür dileriz, kusura bakma ya vallahi rahatsızlık. Kusura bakma.
Adam ya, yanlış odadan çektim galiba, bilmiyorum.
Adam amına koyayım doğusuyla oyun oynarken bir anda yayına çıktı ama haberi yok.
Azarlıyor bir de.
Beni niye çektiniz, oyun oynuyordum ya. Kim geldi? Dark Shadows.
Şu an yayını kapattı.
Şşş.
Discord'u açtı.
evet, Evet, şu hallediyor. Mikrofonu açtı.
Ah ne bu? Ne bu? Ne bu? Adını
Ah be. Klap.
Lan.
Neydi bunun adı?
Lan! Lan, Lan ne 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 orospu.
İşte suyum amına.
Şansımı burada kullandım galiba.
Yok lan yok, sor çabuk, saniyem bitiyor.
Ee, hiç düşünmemiştim. Abi seni çok seviyorum.
Ya oğlum, niye attın?
Ya yarrak gibi atmayın şu bir cümlesini bitirsin bari amına koyayım.
O zaman saniye
Kordi ya.
Ya tamam da oğlum on değil de on ikinci saniyede at amına koyayım yani.
Amcık linçleyin lan şu Kordi'yi.
Adam seni seviyorum diyor.
Ya.
Pezevenk seni sevmiyor diye mi kıskanıyorsun yarrak? Atma bir cümlesi bitsin ya.
Hayır,
<laughs> Allah Allah.
Bak en başında söyledim. Ben bunu bundan önceki beş etkinlikte zaten yaptım. Onda dediniz ki yapmayın dediniz. Bundan sonrakilerde yapmayın dediniz.
Tamam haklısın o konuda. Tamam çek.
Yok, zaten yapmıyordum ben bundan öncekilerde. O zaman saniyeyi uzatalım.
Tamam.
yirmi diyelim.
yirmi çok. Bu ne bu vanalı şey?
Neye benzediğini...
Abi o ka- kapasitör e, aşırı yüklenmeden önce şal- şalteri aşağıda tutarak kapasitörü boşaltacaksın.
Ne ne yapayım yani söyle. Aşağı mı çekeyim şu an?
Aşırı yüklenmeden sonra diyor abi.
Aşırı, aşırı yüklenmeden önce, sonra tamam.
Sürekli boşaltacaksın onu yüksek
Tamam okey. Ee, <laughs> bekle. Abi e, ş-
Basılı tutup rengini söyle abi.
Kırmızı. Kırmızı.
Abi kapasitörü boşalt.
Dur.
Onu.
Bir ne?
Birdeyken bırak.
Hayır. Elimde çok kötü bir yanda kaldım. Diren. Dört, üç. Sikerim belanı patlatsan. Amına
Gerizekalı çocuk. Aç, aç ben şemasına bak. Aç ben şemasını bak.
Gerizekalı bana mı anlatıyorsun ben şemasını?
Evet sana anlatıyorum.
Ya sen kimsin?
Ya
amını siktimin yarrak kafalı.
Yanlış
Sen profesör müsün amına koydum yarrağı.
Hayır ama ben şemasını hepinizden iyi bildiğim bariz.
Yarrak biliyorsun. Demek ki bilmiyormuşsun.
Yarram başına biliyorsun. Amına koydum yarrak kafalı.
Herkes sövüyor amına koyayım.
Klaf.
Ne kindi.
Allah.
Bir şey diyeceğim. Klaf. Sen yanlışlıkla kaydırma yaptığın için şansına barajı geçen adamsın. Bana niye ben şemasını anlatıyorsun?
Kaydırma yaptığım için barajı geçememiştim. Gerizekalı çocuk.
Hayır sen barajı kaydırma yaptığın için geçtin. Normalde mümkün değil geçemezsin zaten.
Emin ol geçemezdim. Emin ol. Bak şimdi. Aç aç o paneli.
Ya kes kapattım. Yoksa
Yani.
Şöyle su, su orucu yerine daha başka bir yöntem izlenebilir. Zaten senin şu anki beslenme alışkanlıklarını hani sen dedin ya bir oturduğum zaman bir kilo köfte yiyorum, bir baklava yediğim zaman on tane baklava yiyorum. Bu, bu demek oluyor ki mide hacmin büyük.
Sen hayvan.
Alacağız. Öyle düşün.
Evet. Şimdi de ben abi yanımda kardeşimi getiriyorum. O da on gün yaptı. Evet.
<laughs>
Ebu Bekir anlatır mısın?
Bekir Sıddık.
Abi <laughs> nefes alamıyorum.
Anlat.
Valla ben yaptım yirmi gün, hiçbir sikime de yaramadı abi, kusura bakmayın ya.
Tamam Ebu Bekir gidebilirsin.
Sesi öyle olmuş değil mi?
Bir tek sesi değişmiş.
Merhaba.
Ay lan. Vallahi ben sekiz gün bu olmayan B on iki falan da gidince bütün vitaminler